Ya ne oldu bu kıza ya? Sabahtan beri arıyorum, ulaşamıyorum.
Canım belki işi vardır. Her yaptığın hesabını...
Neredesin sen ya? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum.
Biliyorum biraz işlerim vardı da... Bu kadar önemli olan nedir?
Cesur'un bir fikri var. Seninle ilgili.
Öyle mi, nedir?
Sana bir şey soracaktım. Şu şarkıcılık işi. Ne kadar ciddisin?
Siz de mi yanlış yaptığımı düşünüyorsunuz? Ya eğer öyleyse, öyle düşünüyorsanız ben...
Ya bir dur, bir dinle. Başka bir şey. Aslında tam tersi.
Seni bir iki yapımcıyla tanıştıralım diyoruz ha? Sesin çok iyi ama o ucuz barlarda harcanıyorsun.
Yani siz...
Kariyerini bar şarkıcısı olarak planlamayacaksın herhalde.
Ay yok canım, tabii ki hayır. Ya siz ciddi misiniz?
Hı hı.
Bak, herhangi bir şey için söz vermiyoruz.
Gerçekten bunu yapabilir misiniz?
Sevgi, tanıştırsak bile iş sende bitiyor biliyorsun. Tamam, çok güzel şarkı söylüyorsun ama yeterli değil. Farkındasın değil mi?
Ne demek bu?
Diyorum ki sesin çok güzel ama eğitimsiz. Yani bunu ben bile fark edebiliyorum. Belki bar programlarında sorun çıkmıyor ama...
Ya ne gerekirse yaparım. Ya çok çalışırım. Çok teşekkür ederim. İnanın pişman olmazsınız.
Biliyorum.
<laughs>
Seni apar topar çağırdığım için kusura kalma.
Yok estağfurullah, siz ne zaman isterseniz.
Buyur, otur. Sabahki mesele hakkında bir şeyler duydum. Bir an önce öğrenmek istersin diye düşündüm.
Bulabildiniz mi yaptıranı? Ha. Kimmiş?
Adam İstanbul'dan.
Ha. İstanbul'da.
Bu bilgiyi sana vereceğim Resul Şahvar. Ama unutma. Her şeyin bir yolu yordamı var.
Mutlaka.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım, anladım. Tabii, tabii. Bakayım.
Şaşırdın. Ne oldu?
Bu Şehmus Kara kim?
Tanımıyor musun?
Daha önce bir yerlerden ismini duymuşluğum var gibi ama...
Demek ki tanışacaksınız.
Kim bu ya?